Ne tekstil?
Gel yanıma.
Neydi? Akser Tekstil. Allah'a şükür, Allah yok yok vermiş yaradan Allah'ım. Olmayanlara da en az bu kadar versin. Halil İbrahim sofrası resmen.
Amin.
Akser Tekstil.
Amin.
Kaşık verin. Gel lan.
Ne oluyor ya? Bir tane ayran alıyorum. Meyve suyu fazlalığınız var mı?
Bir tane alabilirsin, iki tane almıştık zaten.
Al buradakini al.
Meyve suyu.
İki tane almıştık, bir tanesini alın.
Çatal.
Bize soğuk pek gel.
Böyle gelsin.
Patron, şöyle gel.
Hadi buraya gel.
Şöyle arayı biraz açalım.
Biri bunu devralması lazım ki ben de kareye girebileyim ya.
Seyhan.
Seyhan lazımsın Seyhan.
Aranıyorsun.
Buyurun. Hemen şunu devralıyorsun elimde, ben oturuyorum, tamam mı?
Hacıyı bol bol çekiyorsun.
Sen 2 dakika çeksen yeter. Ama ben şu başa geçiyorum.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
<laughs> Dur dur, Servet abi nerede? Az önce fırça yemiştim. <laughs> Maaşımdan kesecek. <laughs> Onu hiç çekmemişim.
Kimin bardağı yok.
Abi götür, afiyet olsun.
Murat.
Abi.
Bir tane daha bardak.
Bardak yollasanıza ya.
Patron sen ayran mı içeceksin?
Bardak arabada vardı yoksa biraz daha.
Patron var ya, daha tadına bakmadık, sen götürüyorsun.
Elinize sağlık.
Sabri abi eline sağlık.
Afiyet olsun herkese.
Cümleten elinize sağlık abiler.
Çatal diyecektim. Bu tarafa yok.
Babanın yanına git babanın.
Bir de bardak gönderin.
Kızlar bana da ayırın.
Ya sen bir tur daha at, ondan sonra git.
Tamam.
Oğlum abileri rahatsız etme. Gel yanıma gel. O salata ye.
Problem yok. Soğan seviyor musun?
Bak benim salatada soğan var mı?
Lafını geri aldım.
Bizim sofra pek gösterişli değildir. Şimdi bir de orayı çekelim ama. Kızlar donatın donatın. Ya burası çok zayıf.
Kazan yanımda, Kazan yanımda.
halkasınız. Dibi kalmış sana.
Arkadaşlar şu tarafa bardak gönderin. Şu gençlere.
Hadi Allah Halil İbrahim bereketi versin. Afiyet olsun. Kapat.
Sana da afiyet olsun.
Sağ ol. Yeter artık, yemeğimi yiyebilirim.
Nereye bak?
Sen ayran mı